Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Şeyma Subaşi, ben para hakkında bir şey bilmem. Şeyma Subaşi zengin olmasaydı Muhammed ile görüşmezdi yorumlarına isyan etti. Bu adam beni iki ay boyunca kovaladı. Bir kadına nasıl aşık olunur? Bunda onu buldum. Gördünüz mü nasıl evlenme teklif ettiğini? Oradan anlayın. Ben Acun'la birlikteyken de para hakkında bir şey bilmezdim. Şimdi de bilmiyorum. Bugün para olur, yarın olmaz. Umurumda değil. Ben parayı kovalamıyorum zaten. Para bana geliyor. Parasız kalarsam mutsuz olurum diye bir şey de yok. Ben mutluluğun eve, arabaya göre yaşamıyorum. O yüzden Allah bana daha da fazlasını veriyor diye söylemiştir.